Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor Arena ile birlikte dördüncü bölümüyle sizlerleyiz.
Bakın skinime çok güzel.
Evet. E, hile yaparak aldı falan dermişim. Hadi gidelim. Şimdi ha. Hadi gidelim demişim.
Ee, bugünkü amacımız
Evimizi biz bırakacağız çünkü çok kötü oldu. Böyle bir karara <laughs> verdik.
kurumuş boğazım.
Yol lazım.
Bunların hepsini alayım mı ya?
Şey, e, Enen sen o zaman
<laughs> Hepsini süpürdüm yalnız.
sen
<laughs> Hadi gel.
Hı. Şimdi biz e, ben bir şuradaki siyah odun şeylerinden alsam mıydım?
Al sen. Ben de çöle doğru bakacağım.
Hı? Sen de şöyle doğru
Belki tapınak
ama bir şey söyleyeceğim. Kaybolursak
kaybolursak.
ışınlanırız.
Evet. Burak ışınlanma hakkını kullanır.
Hayır sen. Sen bana.
Hayır.
Lütfen.
Evet baksana.
Sırf hakkını yememek için değil mi?
Ha?
Sırf şey...
Evet ben hakkımı yemek istemiyorum. Bak olmasın bence.
O zaman farklı yaşayak.
Tamam. Demirlerini aldım ben. Ama elmaslarım var.
Ben buldum.
Burak hadi ne olur.
Erenay şuraya bakar mısın? Şu güzelliğe bak.
Ya Burak.
Buradan ta şu karşıya kadar köprü yaparız.
Burak. Burak.
Çok güzel evet. Bak şuraya evimizi yaptığımızı düşün.
Ya bana ne, ben başlatıyorum.
on beş saat aşağıdan yukarı çık.
Ben başlatıyorum.
on beş saat aşağıdan yukarı çıktığımızı düşün.
Ya Burak hayır ya.
Evet düz, evet düzleri yapınca sıkıcı oluyor. Eski yerimiz de düzdü.
Ben bilmiyorum.
Bak şuraya yapalım.
Evet arkadaşlar ben çöl... Burak bana ışınlanacak.
Erenay bana ışınlanıyor. Şimdi.
Yok.
Öyle.
Ben hakkımı yedirmem. Ya benim olduğum yer çok güzel, sırf hakkını yedirmemek için.
Şu, evet bak şuraya bir bak. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. O kadar tatlı bir güzellik var ki şurada. Dağlar var aralarından geçen, buradan ta o dağa kadar köprü çekeriz.
Burak şu anda şaka yapıyor ben.
Hayır yaparım ben.
Evet işte şaka yapıyor salak.
Hayır yani çok güzel burası.
Ya Burak benim... Tamam evet arkadaşlar karar verdik. Burak kendi evini, ben kendi evimi yapacağım.
Evet sadece konuşacağız.
Ben şeyde yaşarım artık.
Nerede? Köyde.
Evet.
Ben de artık tüccarlardan Erenay'ı satın alırım.
Yok. Burak sırf hakkını.
İsterseniz yorumlara şöyle bir şey yazın. Çünkü şimdi bölümü bitireceğiz. Bitirelim anca. Şey yapalım. Ee, Erenay mı sana bana gelsin? Ben mi Erenay'a gideyim?
Burak'ın kanalından bakın. Bir de benim olduğum yere bakın.
Evet, de Erenay'ın kanalına bakın.
Bak şurası dümdüz.
Bakın böyle çok tatlı bir yerim var.
Dur la dümdüz olamam.
Bakın.
Bakın buradan güneş batıyor.
Buradan buraya köprü yaparız. Bakın şuraya evler yaparız.
Ya orada köy yok. Biz neyle takas edeceğiz? Neler yapacağız Burak?
Bak köy var.
Terk edilmiş evet.
Hayır orası çok uzakta artık.
Bak burası falan.
Arkadaşlar bir şey olmaz. Şey portaldan ışınlana ışınlana yaparız onları. Bakın çok güzel gerçekten. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar.
Burak bir... Ben daha kapatmayacağım. Bir uyur musun?
Uyumayacağım.
Burak zombiler de olacak hadi.
Uzaktayız artık. Ben madendeyken Erenay dışarıda olur. Erenay ölür sonracığıma. Işınlamam da onu bir yere.
Uyudum ben.
yirmi beş dakika oldu.
Arkadaşlar Burak ısrar ya ısrar. Sırf ısrar.
Erenay.
Sırf ışınlanmamak için.
Sen de.
Ben oralarla gidiyorum.
Erenay şuraya bakar mısın? Şu güzelliğe bir bak. Şu dağa bak. Bu üç tane daha var. Ortaları delik böyle aralarında.
Ya Burak ne yapacağız o da adama?
Ya dağın içine <laughs> yaparız.
Dağın içinde.
Dağın üstüne yaparız. Hadi tamam seni kırmayayım.
He on yıl sonra hala çıkamadım. Biz bir tane sunucumuz Allah belanı kırın.
Bütün ya bir, bir sürü yan hesap açacağım ve
Bir tane sunucumuzda Burak daha evi yaptı. on saat yukarı inip çıkmakla uğraşıyorduk.
O Eren'in hatası, bana demir vermedi gerizekalı.
Demirle ne yapacak?
Demir vermedin bana. Erenay bak açlıktan ölüyoruz tamam mı arkadaşlar?
Demirle ne yapmayı düşünüyordum?
Açlıktan geberiyoruz.
Yo, ben gebermiyorum.
Ha, gebermiyoruz. Diyor ki bak demir ver, üç tane kova yapayım, tarla yapayım. Bir de ineklerimiz falan var, onları da tahılla yapalım yapalım. Açlıktan öleceğiz yoksa. Yok, demir blok yaptı kendine.
<laughs> Evet.
<laughs> Yatağının başucuna koydu.
Ya vermem, o onları bulmak için on saat uğraştım ben.
Ben sonra benim evimde yaşadım.
Hayır sen, ben kendi evimi kurdum. Dedi ki ya Burak ne olur ne olur.
Ne oldu biliyor musunuz? Şey yaptı. Dedi ki bak ben dedim yapalım beraber falan filan dedim. Sonra Erenay dedi ki ben yapmayacağım etmeyeceğim. Sonra dedi ki lütfen yapalım, ben bir şey yapamıyorum edemiyorum.
Arkadaşlar bak.
Çıldıracağım <laughs> falan dedi. Ondan sonra ben de
Bunların hepsi de Burak dedi bu arada.
hayır sen dedim.
Allah biliyor. Bak buraya yaparız dümdüz köyde var.
Allah biliyor, size anlatamam.
Evet arkadaşlar burada bölümümüzün sonuna geldik.
Burası da dümdüz.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.